Kurum takip sistemi geri bildirimlerin sistematik bir şekilde değerlendirmesine katkı sunar.
Türkiye genelindeki din öğretimi okullarının tek bir elden toplanarak verilerin merkez üzerinden takip edilmesini ve okullarımızın işleyişinin son derece verimli hale getirmesi için uygulanmaya başlanacak yeni bir sistem.
Bütün bilgilerimizi Anadolu İmam Hatip Liseleri ve İmam Hatip Ortaokullarına ait tüm bilgileri takip ettiğimiz bir sistem.
Türkiye'deki İmam Hatiplerin kurumsal kimliğinin tanınmasını sağlayan çok güzel bir çalışma.
Hem taşra teşkilatımız hem merkez teşkilatımızın daha izlenebilir, planlı bir şekilde yürütülebilir çalışmalarını kapsamaktadır.
Bilgi sistemi dediğimiz büyük bir evrenimiz var. Kurum takip sistemi daha önce kalite takip sistemiydi. Bunun alt bir sekmesiydi. Okulların yaptıkları faaliyetleri bu birimler, modüller marifetiyle izleyip değerlendiriyorduk. Şu anda yeni bir gelişmenin arifesindeyiz.
Kurumsal takip sisteminin bize en büyük avantajlarından bir tanesi aylık veya yıllık olarak çocukların derslerini veya verilme durumlarını takip etmemiz.
Kurumsal takip sistemimiz bizim genel müdürlüğümüzün en özgün çalışmalarından birisi.
Kurumun nüfus cüzdanı gibi bütün eksiklikleri görebileceğimiz veya istediğimiz bilgileri bulabileceğimiz bir sistem olarak düşünüyorum.
Kurumların devamlılığı için çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Kurumların bir nevi fotoğrafını çekmek açısından KTS sistemi gayet başarılı bir sistem. Bunun geliştirilmesi için buradayız.
Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüzün faaliyetlerini planlı, ölçülebilir, izlenebilir bir hale getiren bir yönetim dijital altyapı sistemidir. Böylece kurumların faaliyetlerine bütüncül bir bakış açısını beraberinde getiriyor.